Market dead. One more market. Oh, last mid, last.
Nereye? O çocuğu.
Nereye koydum oğlu?
Close mid. Behind the wall. He's knifing the wall. Close to the wall.
Job job bak bak görüyor musun?
Bitti, bitti.
Come on job job. Biliyorum.
Vents, I think. Three post vents. 1 HP.
Jared onda mı? 1 HP.
Behind the box.
Spike arkası oldu.
Nice.
1 HP dedi kanka.
Neyse abin yine sana win aldırıyor.
Bir tane daha atalım. Kanka şimdi ben de 18 vurmuşum yani.
Bir tane daha gidelim.
Emeğimi yeme yani.
Sonra vurmak değil ki win alman oğlum.
Son win Immortal oluyorum hadi inşallah.
Yani. Abim bu star oğlum senin.
Yok değilmiş. Empire'mış kanka şey.
Gel.
Senin gibi abi ya kanka.
<laughs> Doğru dedim ben. Keşke bir tane kardeşim olsaydı.
Maşallah. Aha.
Kız ama.
Ethereum fırladı aynen kanka. Bozsak mı amına?
Semih Mutlu.
Bozsak mı acaba? <laughs> Geliyorum ben tuvalete gidip.
Harbi bir kız kardeşim olmasını isterdim.
Hello.
I mean, champions.
<laughs>
No Sova, no Raze.
Çok iyi lan. Perfect. Immortal maçı.
Fucking hell.
I'm blind.
One ceiling.
Dead mid.
Maybe come back to C, guys. Or never mind.
Nope, we're going. I killed the garage already.
One backside, one backside.
Think backside, backside.
Dead. One could be mid. One garage.
Nice oğlum, nice.
Dead, dead, mid dead.
Last guy's link. Hit 26. 26 link. Play together. It's in sight. Nice shot.
Dead bro. Nice.
Good shit, guys.
Yeah.
3C. 3C, 3C. 1 mid, 3, 2 C.
One city coming.
Can you smoke heaven?
In, both in.
Nice. Botu soramazsınız da katılsın. Botu bir küfürbaz. <laughs> Biliyorsun değil mi?
Ne o ne kanka?
Karşı karşı atıyor ya kanka YouTube'da.
Hı hı.
Soramazsın. Mesela escort katılıyor, şey katılıyor.
Ha.
Sen de küfürbaz olarak katıl diyorlar.
Ya.
<laughs> Bugün konuğumuz Batu. Kendisi bir küfürbaz. Küfür sizce bir sanat mıdır?
I'm flashing backside. Flashlight, backside flashed.
Backside Killjoy.
Love, graffiti, graffiti.
Öldü kanka.
Ya kanka nasıl göremiyorum ki.
Heaven.
Could be flanking.
Ya hareketlere bak ya. Aa, under up.
Jump down. Under heaven.
Jump down 50 HP. Şu harekete bak ya.
He's low HP.
Nice.
City up, city up, city up.
Nice. Edin Dzeko. Edin Dzeko.
Good shit, boy.
Nice football game.
Huh?
Hadi bu gece Immortal'la kapatıyoruz. Yarın da Radiant inşallah.
I'm smoking garage. Oh, they have four.
On the
There's Stinger.
Adamın fazla aksanını anlamıyorlar yani.
I'm flashing CT.
Lan var. Değil mi? Ona da dönmüştüm bu arada ya.
Backside, backside.
İkisi de öyle galiba. Ulti attı diğeri de. Omun ulti attı biri.
Still backside.
One more backside.
Bizim Omun smoke atmayı bilmiyor oğlum. Nasıl oyuncu bu? Yere mere atıyorsun.
O Cypher oynuyor kanka normalde.
Normalde Cypher mı oynuyor?
I'm flashing right side.
I'm blind.
Flashed. I flashed them.
Backside, backside.
Nice.
Out!
Both garage. Two garage.
One CT. Two garage, one CT.
One more garage.
One backside. Bir sandı, bir backside'da. Side arkası.
Last the backside. I think you heard him, right?
Sağda geçmiş olabilir sanki ama bilmiyorum ama. Aynen geçmiş.
Oh my god.
Çünkü öyle bir ses duydum.
Good shit, boys. I'm flashing sight. Flash. Flash. I flash back sight. Oh, fuck off. One heaven. Last is one
Nice. Good job guys.
Nice sova.
Good job. Someone drop.
İçim mi, içim mi, ah, ritim içim mi?
Thank you.
Takım makine çıktı kanka. Sıcak Fedemans.
Nice.
Aha tabii ki de iki tane makine yine. <laughs> Semih abi lise aşkın var mıydı? Ben lisede 9 ortaokuldan 8.
Dash push, pushed. I mean.
sınıftan lise sona kadar aynı kişiye sevgiliydim.
Yeah, garage.
Bir tane Selin geldi, öldü.
Nice.
Holy shit.
One A.
5 sene falan.
It's last. Nice.
Nice.
Nice, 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 nice. Lise bitmesine yakın ayrılmıştık. Aa, immortal, immortal, immortal. Oğlum şu KJ robotu şaşırtıyor ya.
Yo, go, satchel site. Ready? Go satchel site.
Ananı sikeyim ya.
I'm flashing site. 3, 2, 1. Flashed.
Go.
One is CT.
CT.
In the smoke. In the smoke, in the smoke.
One more city.
Short. One short, one short.
Fuck. Anladım anladım. Yerden aldım ya Ejder Vandal'ı. Denk geldi. O da iyi. Ejder Vandal da iyi amacı da ya. Elal sana 4400 VP benden. Direkt. Altta batıp satın alıyorum hemen. Elal 8400 VP. Direkt. Şimdi veriyorum. Elal 10.500 VP. Ne yapıyorsun kanka şu an?
Amcını yersin.
Silah mı koruyacaksın? Silah koruyorsun galiba.
Hmm.
Bak 10.000 VP daha veremem. Hani 20.000 VP oldu kanka. O 23 saniyem var ama Elal ölmek için. Nice mi atacaksın? Ama biz deyiz. Sen CT'deyiz. Nice try man. Tava bassana bir kanka.
Hı.
Ölme, vurma ve asiste bak.
Aynen.
Haha bro.
Doğu şek.
Best duo şekli.
Ben de girdin en fazla 5 maç kaybetmişsindir. Diğerlerini kazanmışsındır.
5 tane kaybettik mi ki bilmiyorum ki.
Neti var.
Kaybetmedik galiba.
Kaybetmemiş.
Come see, come see.
Onda da sen AFK kaldığında kaybetmişiz kanka. O yanında kaybetmiyoruz. Kanka çok gerildim vuramıyorum. Kanka tepki veremiyorum adama. Kanka kahve içemem, annem kızıyor kanka. Last game kanka. I have ultimate. Ne?
No way.
Oh.
Oh.
Ultiyi omun attım da atamadım. Reyna'ya gitti.
What the fuck's happened there?
Reyna'ya ultiyle 149 vurdum kanka.
Don't know.
Reyna bana tek attı.
Someone give up.
Ölse yaşayacağım yani bak. 149 150 yese yaşayacağım. Ölmeyeceğim en azından. En azından hayatta olacaktım. Harbiden şanssızım ya.
I will join.
Oğlum bu arada o nasıl omuna gitmedi? Reyna'ya çarptığı için mi gitmedi ya? I am going to be. One A link. I am blind.
Back site, back site. CT actually. No, he's not. He's not back site, he's CT.
Ceiling.
Two A link.
Ya ya.
You have smoke, smoke?
O flash'ı nasıl attı oraya amına?
I didn't want to. What's it called?
Window.
Bro, the timing.
Bak ama iyi dedik çarpıldık yine kardeşimsin ya. Kolay win dedik çarpıldık. Vuruyoruz dedik ölmeye başladık. Ama tek bildiğim bir şey var. Benim tanıdığım Batu bu eli alır. El alamazsan seni hiç tanımamışım. Ultim geldi. Oha.
<laughs>
Fuck it, man.
Nice try.
Nice one.
Peki sen kaçtıktan yarım saat sonra robotun sıkması kanka.
Kanka bir şey soracağım. Hayır hayır, bir şey soracağım. O Sage tamam mı?
Sor.
Beni görmeden nasıl böyle sıkarken vurabiliyor, ace atabiliyor?
Dash attın ya kanka işte. Ne bileyim.
Hayır oğlum, dash'ten önce kafam ateş et.
Soralım kanka. Ne merak ediyorsun? Why you fire the...
Yanlış. Senin de o kız bacın onu alttan.
Senin o ananın Bucky ile burnuna bakın.
Oyun çok bozuk ya. Kur'an çarpsın.
Oğlum o robotun sıkması mesela çok saçma. Anladın mı? Çok saçmalık ötesi ya. Kaçtın gittin yarım saat geçti. Robot kendi kendine duvarlara sıkmaya başladı. Anana sıkayım ya duvardan.
It's I, it's I, it's I.
Smoke
Adam robotu kırıyor. Üstüne beni kırıyor.
Oy sol.
Two more.
I'm gonna jump down from under heaven.
İkinci yükseli yok bu mu oğlum? Dedim ya hatta kendi vereceğimin parası da çıktı dedim.
On site.
VP'nin.
What is
Where's last? Long. Don't die, don't die, don't die, don't die, don't die, don't
Long over here, over here.
Left side, left side.
die. Tap it, tap it, tap it, tap it. Go tap. Oh, you're
Nice.
Nice lan, nice.
fucking easy, boys.
You are fucking so too strong man. Nice bro, you fucking good man. Hey, repeat after me bro, repeat after me. Eşhedü enna.
Nah, I'm alright, you know, mate.
What?
Ne olduğunu biliyorum.
I said no.
Ne olduğunu biliyorum, yapmayacağım.
Why now bro?
Because I don't know what it means.
Ha, okay bro, okay. It's not bad. It's good bro.
I don't trust you. <laughs> Someone who's been muted. Or Russ muted, I don't know.
Ne diyor kanka?
Fuck that one.
Yes.
They will force.
Bir şey bilmiyorsan yes bro.
They will fucking force.
aimdll taktiği uyguluyorum kanka.
And they
Too many mid. Bak mouse'la konuşacağım diye adam vuramıyordum ya.
Last guy upper B.
You sure?
Yeah, he was outside B.
Yeah. So sure.
What? Oh my god.
Kolaydı bro. So easy.
Fucking hell, man.
So easy bro. I'm fucking so good aim. You can watch me. I am scream bro. One tap. Oğlum nereye adamı vuruyorum mu diyorsunuz oğlum? Vurmasam eli gidecekti. Bir de öyle düşünün ya. Sonuçta vurdum yani. Maybe they are coming A.
Whatever you fucking.
A. A clear.
One is me. Oh.
One waiting A. Hey, Snapchatting bro. Omen.
B. Sorry, man.
Haha. Send minutes bro.
Okay.
When I long, when I long.
<laughs>
<laughs> I busted man. You busted man.
Right, you're crazy, man.
long way?
Fucking crazy.
<laughs> Adama Snapchat'ten nütler geliyor diyorum ya şu an. Ondan bu kadar mutlu ya. Baksana.
Scar!
<laughs> Are you happy bro?
Huh? What, man?
Bak bak bak, dans ediyor oğlum. Twerk şeyi geldi. Müzik sesi geliyor, gördün mü Snapchat'te?
Havada dans ettim, dermanıma etti, havalıyım kasvetli.
He is twerking. Zico. He is twerking.
And who? Your mum?
I can...
Hey.
<laughs>
Ananı.
Yeah, don't mess with next time, man.
Lavuk yanıyor ya maçın ortasında Snapchat'ler falan. O benim anama mı sövdü az önce?
All mid. I flashed them all mid. All flash middle.
Killjoy bana hiç
Three mid. Oh, behind. You're behind, Killjoy.
Fuck!
He's Killjoy.
Two, two. Oh, what?
Ooh. Oh.
Yeah, one more. I say you one more bro.
Ah. Ah, Lego. Go build a house, man.
Add me, please add me Snapchat bro. Please add me Snapchat.
Bro, I don't need the old man on my thing.
Killjoy
What?
You're a nonce, man. I can get you done right now for being a nonce.
Oğlum bu adamın aksanını hiçbir sik anlamıyorum ya.
Your career will be gone in 5 seconds.
Where from?
normal değil mi kanka?
You're literally asking an underage kid for a Snapchat.
UK kanka.
Kanka anlamıyorum ki ama <laughs> şu İngilizceye baksana ananı s**eyim ya.
Well done, man.
I can speak English. <laughs> Fuck you.
Yeah. You know, you don't speak English now, do you?
My English so bad bro. You fucking from United Kingdom. I can't understand you.
You're not from...
Adama ne yaptın lan? Lan bir tane daha var, bir tane daha var. Anana öyle gireyim ya. Böyle zikzak çapraz yapayım anana. Kanka orada ya.
Window.
Fena bir bana omuz attı bu. Jetoney. Sana put gibi duruyor. Tövbe estağfurullah ya. Bana nasıl duruyor? Bakayım. Bana durmuyor ki.
Oğlum şuradan şuraya bakıyordu o. Vuramadı.
Oğlum bana neler yaptı bilsen kanka. Havada süzüldü bakayım. Zikzak yaptı ya. <laughs>
He's long.
Gördüm. Harbi yarım.
Kesin sevdiği kadın nüt attı buna ya. Adama nüt mü geldi dedim. Bana şey dedi. Zico come see flash and I can push ulti. With ulti come on come on.
Sure, man. Yeah.
Come on I need flash. Adama dedim ya kanka nüt mü geldi diye sövdü bana. Kesin sevdiği kız attı. Yoksa sövmezdi, sinir oldu.
In garage.
Double doors, double doors.
Ya T spam, T spam. T base, spam base, maybe mid. Ya Allah Allah, Reyna'ya bak oğlum ya, nerede duruyor?
Bombs here.
Al suratına.
Annenle s**eyim böyle birleşeyim annenle. Bak
Flash
<laughs> Annenle French kiss yapayım.
Annenle göz kapışayım böyle.
Where the fuck?
Göz kırpışayım.
He's also I know.
Anne kalbini çalıyor sana. Söyler.
Oh, nice. He's a big brain.
GG.
200 IQ.
Neyse yayın sonunda hareketi bomba
GG guys.
GG.
hareketini de yaptım.
Bir tane daha, bir tane daha.
Bir tane daha mı? Hadi go.
Dur şu çekilişi başlatayım bari de.
Seviyorsun yani böyle bin aldıkça sabaha
Yes.
You love to fucking see it.
kadar oyna.
Terk et burayı.
Terk et ananı avradını
Anama sövdü orospu çocuğu. Anama sövdü orospu çocuğu. Beni eklemiş bir de. Senin ananı s**eyim ben. Kabul edeyim mi Zeko? Anama sövdü etmem. Gel.
Ananı sevdiyse etme kanka. Havada dans ettim, elemanım ağır sistem,
Oğlum David P ikinci hesabı kasıyor.
Siktir push. Masada kuş.
Bu hesabı lanetli halde kasamıyor bu.
Oğlum.
Bay bay.
Bye bye.
Gidiyoruz. Yol uzun. İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye chat. Zıbap övüş. Zıbap.
Görüşürüz. Bye bye.
Gene gelin.
Tamam.
Dance, dance.